Herkese yeni bir günden, yeni bir videodan selam olsun. Hepiniz evime hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz. Kanalıma, sayfama belki de bu videoyla ilk defa gelecek olan arkadaşlarım vardır. Sizler de hoş geldiniz. Hala beni abone olmadan izleyenler varsa biz de geldik, biz de abone olduk Yeşim'cim derseniz beni mutlu edersiniz. Şimdi kahvaltımızı yaptık, üstümüzü giydik, kirazlı küpeleri buldum bu arada. Yüzüm çok kötü bu ara arkadaşlar. O kadar kötü ki niye böyle oldu bilmiyorum. Şöyle kirazlı kazağımı da giydim. Bu sezon hiç giymemiştim. Ama küpelerime çok sevindim çünkü sosyete pazarında pazar günü ablamla sorduk. Baharda getireceğim dedi hanımefendi. Evde varmış ama kışın satmıyorlarmış kirazlı küpeyi. Neyse bakalım, bunları da çok sevdiğimi bilirsiniz. Geçenlerde bir arkadaş da demişti. Epeydir kirazlı kazakla küpeni takmıyorsun diye. Bugün aklıma gelmişken saçlarda böyle çok yapamadım. Dedim havada soğuk, şapkamı takayım. Şimdi hafta sonu Barış rahatsızdı. Zaten kendi işleri de vardı. Ablamla gitmiştik. Dün kendim gitmiştim. O yüzden karı koca bu ara vakit geçiremedik. Barış A V M tarafına gidelim dedi. Şimdi böyle üstümüzü giydik. A V M tarafına gidiyoruz. O zaman ne yapıyoruz? Sizlerle beraber gidelim. Umarım inşallah hepimiz için çok güzel bir gün olsun. Evet çıktık, ben yine arkada kaldım. Hadi gidelim bakalım. Barış arabada. Oo, hava soğuk arkadaşlar. Haydi bakalım, haydi bakalım. Gidelim bakalım. Araba geçsin de.
Günahsa isterim yanımda kal, ne fark eder? Kaldırmak insafını aşkın, kandım ihtişamına, affet.
Şimdi arabamızı park ettik. <laughs> Söyle hadi. Barış diyor ki bugün.
Bugün tencere, tabak, tava, bütün T'ler serbest.
Serbest. <laughs> Bu adam var ya. Şuraya yaklaştık. Telefon elimde değildi. O an dedi. Dedim dur seni hemen e, bunu ölümsüzleştirmem <laughs> lazım dedim.
üç T'lere sesleniyorum. Bugünlük serbestsiniz.
Şaka bir tarafa, yöne bakacağım. Bir de Turkcell'de benim e, hattımın ne deniyor Barış ona? Sözleşmesi bitiyor.
Evet, şuraya geç.
Onu yenileyeceğiz.
Şuradan geç abi.
Belki numara değiştireceğim.
Oradan.
Ah, bakacağız artık.
üç T'lere selam.
<laughs> Haydi bakalım. üç T'ler serbestmiş. Ay saçlarım ne biçim durmuş. Havada güneş açtı, ne diyorsun?
Evet. Ama son güneş herhalde.
Ama soğuk ha, belli.
Ondan sonra dönecek.
Zaten çarşamba akşamı kar bekleniyormuş.
Kar olacak, kar.
Bakalım. Hayırla yağsın bereketiyle. Seda'ya baskın. Hey arkadaş. Hiday'a geldik. Barış bir malzeme alacak da onu bekliyorum ben de. Seda ile uzun uzun konuştuk. Safinaz yengem geldi. Onunla konuştuk. Buradan öpüyorum yengemi de.
Avize. Şöyle şunlar var. Bu ara avize de bakıyorum ama bu tarz değil. Dört buçuk. Ben şeyde vardı ya, onu çok beğendim. T K, T K mıydı orası aynen. Barış işini hallederken boya bakıyorum da hangisiydi? Ay dur, beğendiğim. Şu an göremiyorum ha, tövbe. Kız kaybettim. Çakıl. Hmm. Heh. Çakıl taşı. Şu biraz koyu da ama şu sanki güzel gibi. Bilemedim. Şimdiden bir bakayım dedim renklere. Sedef ışıltısı, kurna. Marşalmış bu. Zaten hattım Turkcell'de ama Turkcell'in yeni hattını aldım. Numaramı değiştirdim. Seneler sonra farklı numara kullanacağım bakalım. Şimdi bunlarla uğraşıyoruz da. Şimdi yeni hattımı aldım. Barış arabayı çıkarıyor. Bir A V M'ye de uğrayacağız. Oradan sonra da BİM'e uğrayıp evimize gideriz arkadaşlar. Öyle bakalım. Soğuk ama. Geliyor. Evet, önümüz Sevgililer Günü. Barış'la böyle <laughs>
Çek çek. Boş yapma hiç.
aşk olsun. <laughs> Neydi? Ne diyorlardı? Boş yapma, çay yap.
Çay yap.
Çay ısmarlarım sana. Şöyle görünce canımız dondurma istedi. Barış sadece külahta aldı. Ben şöyle. Bakayım seninkine. Biz bunu şeyde çok yapardık, hatırlıyor musun? Batman'dan gittiğimiz zaman böyle, aman izne geldiğimiz zaman. Şöyle dolaşacağız arkadaşlar dondurmalarımızla. Evet, mekandayız. Evidea'ya geldik. İyi ki geldik. Bakar mısınız? Nasıl güzel battaniye Barış. Fiyatını söyleyeyim hemen. Belki benim gibi merak edenler vardır. Battaniye şu arkadaşlar. Da fiyatı aa, kaç lira biliyor musun? bin lira. Battal mı bu? iki yüze iki yüz yirmi santim. Bakın ihtiyacınız varsa. Aa, arkası böyle, önü böyle arkadaşlarım. Çok güzel. Şey de güzel uydurmuşlar ama bak. Kılıfları. Aa bir dakika, şu yastık falan çok güzel olmuş. Bu da nevresimi galiba. Bunu da söyleyeyim size. Dur. Bu da iki dört yüz doksan dokuz. He bak, bu bunun setiymiş. Ben zannediyorum ki bunu öyle koymuşlar. Aa bana bak hele. Şu kırlentler, çarşafı, yastık yüzü iki dört yüz doksan dokuz, bin lira.
Evet, Evidea'ya hoş geldik. Bakın ne dedim, yeni gelen ürünler varsa çekeceğim dedim. Şöyle çok güzel bir çay, kahve, şeker seti gelmiş. Ben alırken niye yoktunuz? bir dört yüz doksan dokuz. Daha sonra, ay çok tatlı bunlar. Şu an tek elle açamıyorum ama şeyi çok güzel bak. Vakumu güzel. Bu da üçlü bin T L arkadaşlar. Mien markası, ben aldım ya tava falan, onun markası. Gayet güzel. <coughs> Dondurma boğazımda kaldı. Şunu biz şey zannettik, hani böyle yapıştırma zannettik de bu yazıları korumak içinmiş. Çok güzel. Burada da bak sarı kepçeler yok. Böyle şey var, takım var ama yine düştük bir batağa. <laughs> Buraya şey bakacaktım. Ha, burada yok o setler ama. Tefal'in bir ara tavaları vardı. Burada da setleri de vardır diye düşündüm ama yok. Bak peçeteleri falan, tepsisi, her şeyi takım, nevresimi. Görüyor musunuz? Bu da yeni gelmiş. Ay bir an çok ağır zannettim ama çok ağır değilmiş. Kek fanusu bir yedi yüz doksan dokuz. Şunlar servis, okuyamıyorum da balık şeklinde. Bak bunlar uygunmuş. iki yüz T L. Şu da yüz elli T L. Ben şöyle bir tane sos tavası alacağım aslında. Ha, bu çok mu ufak ki? Şöyle bir tane alacağım ben. Mini. Kaçmış? üç yüzden iki yüze düşmüş. Evet, bu da böyle bir takım arkadaşlarım. Görmüş olduğunuz gibi. Her şey var ama yastığı, bardağı.
Gözün döndü gözün.
Gözüm döndü, yeni şeyler <laughs> gelmiş çünkü. Ama şununla ucuz kurtuldum bak. Bak yeni yastıklar <laughs> gelmiş. Gözün döndü diyor. Aşk olsun Barış. Şimdi Migros'a geldik. Burada da has cevherler var böyle. Şu üç yüz dokuz lira. Bu kapaklı iki yüz yetmiş dokuz lira. on dört santim yüz yetmiş dokuz, on altı santim iki yüz. Şu on altı mı ki? Yok, bu daha büyük sanki. Baksanıza şuna arkadaşlar, küçücük küçücük. Allah'ım. Bakın şöyle kokinalı çok güzel baharatlık var, üçlü. Yalnız on sekiz santim dört yüz yetmiş dokuz, on üç santim üç yüz yetmiş dokuz. Şu ha, aynıymış, bir küçüğü zannettim. Buralara gelince uğramadan, bakmadan gitmiyoruz biliyorsunuz arkadaşlar. Ben bir Nihale aldım ama çok memnun kalmadım ya. Şu ortasında şey var, fayans gibi dekor ama kayıyor.
Barış telefonla konuşuyormuş. Ben de diyorum Barış'ın sesi geliyor. Şunlar var bakın yüz yirmi dokuz lira ama bunun içi parlak ya. Normal güveç gibi değil. Acaba yumurta falan olur mu bunda bilemedim. Neyse bakalım. Şu an en sevdiğim mis gibi deterjan kokuyor buralar. Arkadaşlar. Şöyle ben şimdilik bir litrelik zeytinyağı aldım. Yavaş yavaş çıkalım, bunu ödeyeyim. Başka bir şey yoktu. Son son BİM'e uğramadan da eve gitmeyelim dedim. Neler var aktüellerde bakalım. Gerçi Barış sabah gelmişti de. Bu Tadelle niye bu kadar pahalandı ya?
O artık Arjantin'de üretiliyor.
<laughs> Ondan herhalde.
Hı hı.
Öbür tarafa da bakayım.
Eskiden orada üretiliyordu.
Gerçekten ama ya otuz dört lira, tövbe estağfurullah. Küçücük bir şey. Çikolata. Neler gelmiş? Arkadaşlar. Oy. Süngerler. Annem çoraplara bak çocuklar için. yüz T L fırça seti, sünger seti. Öyle şeyler gelmiş yani. Çok bir şey yok anlayacağınız. Ben şunu aldım da. Yemek ayarlayacağım. İpler var. Evet, evimize geldik. BİM'e de uğradık. BİM'den de süt falan aldık. Öyle arkadaşlar. Kar atıyordu değil mi Barış? Kar atmaya başladı. Biz evimize geldik, işlerimizi hallettik. Saatlerimiz altıya geldi. Buram buram simit kokuyor. Şunu çantama alıp koydum. Aldığımızda saat üçtü. Şu an saat altıya geliyor. Neyse bakalım, bir şeyler hazırlayacağım hemen. Şu tavayı aldım. Gösterdiğim gibi bu markanın e, tencere setini kullananlar var. Çok memnunlar. Ben de bunun küçük sağanı var biliyorsunuz. Migros'tan almıştım onu. Geçen sene almıştım. Bu da normalde üç yüzlü sos tavam kötü olmuştu. Şöyle on iki santimlik sos tavası aldım. Ee, Yozgat'tayken kırmızı tavam vardı. Migros'tan almıştım. Onu da bayağı bir kullanmıştım. Şöyle Yaren çok seviyor. Biz de seviyoruz. Bu turşudan aldık. bir kiloluk şöyle sızma zeytinyağı yoğurdumuz. Süt otuz liraydı. üç tane sütümüz var. Bir tane Nutella'mız var. Şöyle saç ekmeğimiz var. Aldıklarımız böyle. Şimdi bunları yerleştireyim. Hemen üstümü falan çıkartayım. Güzel karnımızı doyuralım. Ondan sonra e, kaç zamandır bir portakallı kek yapasım var ama bugün de yapabilir miyim bilmiyorum arkadaşlar. Havada yağmaya başladı. Neyse ben hızlanayım şimdi. Bunları güzel yerleştirelim. Tekrar buluşalım sizlerle birlikte. Şimdi çayımı demledim. Şöyle buraya bir buçuk su bardağı şeker koydum. Bir haftadır hemen hemen tatlı, hatta bir buçuk haftadır hiç yapmadım. İrmik tatlısı yapacağım. Yani irmik helvası yapacağım inşallah. Şimdi bunu bir ısıtalım arkadaşlar. Sütü böyle iki koydum.
Şimdi çayımı demledim. Burada görmüş olduğunuz gibi sıvı yağla tereyağını göz kararı koydum. Bu sefer ölçülü yapmıyorum. Yalnız şu ışık çok gözüme gözüme vurdu. Ben sizi şöyle yanaştırayım. Bu tamam zaten. Bu hafif ısınacaktı. Hemen şuna irmiğimizi koyalım. Çayımı demledim. Çay da kaynasın. Buradan alayım. Şimdi arkadaşlarım çayımız kaynadı. Bunu alalım. Birazdan tekrar güzel kaynatacağız. Şöyle çayı bozmayalım. Üstteki dem çökerse çay erken bozulmuş olur ve kötü olur. Şimdi bu tamam. Şeker eridi. Şuradan spatulamızı alalım. Yağımız erisin. Bu irmik değil mi? Heh. Bismillahirrahmanirrahim. İki bardakla yapacağım. Biraz fazla gelecek ama yapacak bir şey yok. Yağ da kızmadan koydum ama neyse bakalım. Şimdi bunu güzel kavuracağız böyle kısık ateşte. Bu arada renkleri makineye atmıştım. Onları kurutmaya attım. Siyahları şimdi attım. Bu ara çamaşır bitmiyor ha. Vallahi. Dedim akşam saat çok geç olmadan onları halledeyim. Onlar da yıkanırken bir tanesi kururken ben de dedim helva yapayım. Aslında bisküvi tatlısı yapacaktım. Puding yoktu. Helvaya döndük arkadaşlar. Şimdi bir şey söyleyeyim mi? Bu açıdan şöyle yapayım size. Şimdi bu açıdan hiç çekim yapmamıştım. Ya buradan nur yağıyor. O biraz olmadı da onların yönünü değiştirmem lazım sanırım. Şöyle yapayım bakayım. Hmm. Şuradan doğru puslu veriyor. Bak şeyde sorun yok. Size alayım şimdi. Bakın böyle gittiğimizde görüyor musunuz? Gayet net. Çünkü bu tarafa bakan sadece bir tane var. Ama o tarafa üç tane bakıyor ya. Ya. Duymasın. <laughs> Diyecek ki bana hem taktırdın hem de laf ediyorsun. Acaba ona bir tane daha eklesek mi ya? Bir tane daha led. Şimdi bununla dondurma da iyi olurdu ama ben dondurmadan ziyade böyle sade irmik helvasını daha çok seviyorum. Hemen bir şeyler atıştırdık. Güzel hazırladım. Karnımızı doyurduk.
Bu biraz uzun sürecek. Ben minik tavamı yıkadım arkadaşlar. Diğerini attım. O bayağı bir çizilmişti. Çöp alınıyor sanırım. Bir de şöyle göstereyim. Filiz arkadaşım demişti ya kabartma tozu falan. Bugün ceviz alacaktım onun içine koymak için. Fındıklar çünkü düştüğü için ceviz alayım diye düşündüm. Unuttum onu da Migros'ta falan. Neyse e, buradan İstanbul demişim ama Tekirdağ selam olsun. Filiz arkadaşım Tekirdağ'da yaşıyor. Esen ablacığım Tekirdağ'dan beni izliyor. Dumancım izliyor. Diğer arkadaşlarım hepinize selamlar, sevgiler olsun. Yalnız gözüme ne takılıyor şu an biliyor musunuz? Geçen de dikkat ettim. Şuradaki e, bu aspiratörün ledleri çalışmıyor. Bak hatta görüyor musunuz? Çıkmış gibi. Yalnız bunun kendi plastiği sararmış, böyle şey gibi gözüküyor. Ben dikkat ediyorum da geçen de fark ettim edit yaparken. Orası sapsarı gözüküyor. Niye öyle anlamadım. Onu ya komple çıkarttıracağım ya da tekrar yenileteceğim. E, bugün evde olsaydık şey düşünüyordum. Dolabın şu tarafını bitirmiştim. Altları bitirmiştim. Sadece şu üstler kalmıştı. Bardak tarafları kalmıştı ki şurayı zaten elimden geçiriyorum sürekli. Ama dışarı çıkınca yapamadım. Niyetim öyleydi. Bu ara böyle mutfağı bir iyice elden geçirip yine kullanıp kullanmadıklarımı ayıklamak istiyorum da. Bakalım inşallah yaparız arkadaşlar. Öyle biraz altını açayım ya, fazla kısmışım yalnız. Çamaşırlar bitmeden bari çay keyfini yapalım da. Onları katlaması, makinenin filtresini temizlemesi falan uzun sürüyor biraz. Kavruldu arkadaşlar bayağı Barış'ın istediği gibi. Şimdi şunu şöyle alayım da kaşığını. Evet, bu aşamada dikkat edeceğiz. Ocağımızda biraz battı ama olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Ee, şimdi pilav gibi yavaş yavaş suyunu çekecek. Ben sıcak sıcak servis yapacağım çünkü sıcak çok seviyorum. Anam. Her taraf battı da. Neyse hallederiz, yeter ki sağlık olsun. Evet. Biraz açalım şöyle. İnşallah o ıslak şeyi verebilirim. Öyle çok seviyorum çünkü irmik helvasında. Bugün böyle göz kararı yaptım. Bakın kıvama bakın arkadaşlar. Nasıl güzel oldu. Aynı un helvası gibi oldu ha. Bakar mısınız?
Şimdi beş dakika kapağını kapatacağım, dinlenecek. Ondan sonra hemen servis. Evet, çok beklemeye gerek yok bence. Şimdi hemen helvamızı servis yapalım. Şu tabakları hatırlayanlar bana Batman'ı hatırlatıyor. Çünkü orada bunlarla çok sunumlar yapıyordum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Birincisi tamam. Kalanı da ufak şeye alırım tencereye. Ben soğukken de severim ama bilmiyorum, her şeyin sıcağını çok seviyorum. Aslında zararlı, evet. Bak hiç beş dakika bile dinlendirmedim. Bir tık daha süt ekleseydim. Bence sütü ikiden fazla yapmalıymışım. Ama yine de güzel. Şimdi, şimdi şöyle fındığımız, bir de tarçın, mis. Buraya sığar mı ki? Hı, sığar sığar. Şekeri alayım da. Helvayı da şekerli çayla içme yani, değil mi Yeşim? Çayımız da mis gibi olmuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ay. Ay elim titredi. Bizde dudak payı falan yok. Evet. Helvamız, çayımız. Bize afiyet olsun arkadaşlarım. Evet, benim için çay faslı bitti. Barış Bey çay faslına devam ediyor. Helva güzeldi fakat karıştırırken ıslak ıslaktı. Bir tık kuru olmuştu. Yani ben iki bardak değil iki buçuk hatta üç bardak süt ekleyecektim. Veya da bir bardağı su eklesem daha güzel olacaktı. Neyse, en azından portakallı kek demişim, bisküvili pasta demişim. En son helva yapmışım. Öyle bakalım arkadaşlar. Şimdi renklileri kurutmadan çıkardım. Siyahları kurutmaya attım. Ondan sonra da filtreyi falan temizlerim. Bugünkü işim gücüm biter. Yarın kaldığımız yerden Allah nasip ederse devam ederiz inşallah. Biz bugün şimdi tencere tava muhabbeti yaptık ya, giderken güldük de hatta. Yön mağazalarına baktım. İki tane yön var Zonguldak'ta. E, Tefal'in X altı serisine baktım. X bir veya iki diyenler vardı ama yönde bir zaten yoktu arkadaşlar. iki vardı ama inanın iki ile altının arasında dağlar kadar fark vardı. Yani böyle tuttuğunuzda. Neyse e, şimdi altı şey olarak güzel. Saklama kabı olarak kullanılıyor. Fırına giriyor. Öbürleri de giriyor sanırım da. Yapıştırma falan hiçbir şekilde <laughs> yapmıyormuş. Barış öyle bakıyor bana. Sadece yönde fiyatı biraz fazla geldi. Malum elden taksit olduğu için hani vade farkı oluyor. Trendyol'dan baktım eve gelince. Trendyol'da yine fiyat fazla ama yöne göre iyiydi. Bir böyle araştırmaya girdim bakalım. Şimdi diyeceksiniz hani Karaca tencerelerin yeni, neden tencere bakıyorsun?
Karaca'yı biz Yozgat'tayken almıştık. Barış hatta bana Suriye'deyken sürpriz olarak almıştı. Birkaç kere değiştirdim biliyorsunuz. Karaca'yı her zaman söylüyorum. Bakın ben hiçbir sıkıntı yaşamadım. Her gittiğimde bana yeni bir tencere verildi. O yönden haklarını yiyemem. Ha çiziliyor mu? Çiziliyor arkadaşlar. Bunun da böyle ufak sanki olacak gibi hissediyorum. Ben de Tefal'in bu serisine epeydir bakıyordum. Artık nas, e, nasip kısmet diyelim. Size de çekmedim çünkü Turkcell'e falan gittik. Böyle işlerimiz falan vardı. Neyse bakalım yakın zamanda inşallah tekrar bakarız. Burada da vedamı yapayım. Umarım inşallah sıkılmadan keyifle izlemişsinizdir. Bugünlük bizden bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Yarın inşallah burada tekrar buluşuruz. Hoşça kalın.